Merhabalar, hepiniz kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en kolay tatlı tarifiyle geldim. Herkesin evinde bulunan malzemeyle ve yapılışı da o kadar kolay ki öğrenci kardeşlerimin bile severek yapacağı ve beğeneceği bir tarif. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle burada bir su bardağı dolusu toz şekerim var. Toz şekerimi tencereme alıyorum ve ocağa götürüyorum. Ocağımızın derecesini orta derecede, orta ateşte yapıyoruz. Şekerimizi karamelize yapıyoruz. Tenceremiz ısınana kadar ara sıra karıştırıyorum şekerimi. Evet, şekerim erimeye başladı. Şekerim bu kıvamı almaya başladığı andan itibaren ocağımızın altını kısıyoruz ve karıştırarak eritmeye devam ediyoruz. Akışkan ve pürüzsüz bir hal alacak karamelimiz. Evet, bakın karamelimizin rengi, dokusu şahane oldu. Tam istediğim kıvamda. Tamam, şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Bu kadar yeterli.
Bu ölçülerden 6 kase tatlı çıkıyor. Karamelimizi bütün kaselere bölüştürüyorum. Sıra geldi muhallebisini yapmaya. 1 litre sütüm var. Bir tane yumurtam var. Yumurtamı bütün olarak kullanıyorum. 1 su bardağı unum var. 1 su bardağı da toz şekerim var. Bunları güzelce çırpıyorum. Şimdi ocağıma aldım. Ocağımda da bunu kaynayana kadar, muhallebim göz göz olana kadar çırpmayı bırakmıyorum. Evet, muhallebim pişti, göz göz oldu. Göz göz olduktan sonra daha kaynatmıyoruz ve ocaktan alıyorum. Üzerine bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Onu da bir güzel yedirdikten sonra hiç bekletmeden kaselerin üzerine paylaştırıyorum muhallebiyi.
Bütün muhallebelerimi eşit derecede kaselere bölüştürdüm. Bunları burada oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyorum. Ardından buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında ne kadar uzun süre tutarsanız o kadar lezzetli oluyor arkadaşlarım. Benim size önerim bir gece bekletmeniz ama tabii acil işiniz veya misafiriniz gelecekse veya yeme isteğiniz varsa 2 saatte yeterli olacaktır. Şimdi ben size bunları bu şekilde kaselerle dolapta saklayabilirsiniz. Bir tane kasemi servise hazırlıyorum. Bunu size gösteriyorum. Bir servis tabağına böyle ters çevirip işte tatlımızın son hali arkadaşlarım. Öğrenci kardeşlerimin kolaylıkla tatlı isteğini bastırabileceği bir tatlı. Gerçekten yapılışı çok pratik. Tadı da bir o kadar lezzetli bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlarım. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi denemeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.